Atilla Bey merhaba.
Merhabalar.
Bugün hepimizin aşina olduğu, aslında çokça gördüğümüz ama belki de tam olarak bilmediğimiz bir konuyu irdeleyelim istiyoruz. Şöyle başlayalım. Kiremit nedir?
Kiremit çatıları örtmekte kullanılan, yan yana ve arka arkaya birbiri üzerine bindirilip suyu dışarıya akmasını sağlayan şekilde tasarlanmış kızıl toprak renginde bir kil malzemedir. Kiremitler tabii çok çeşitli kiremitler var. Kiremit çok eski yıllardan beri kullanılan bir malzeme. Milattan önce 13. yüzyılda Korint'te ve Orta Doğu'da kullanılmaya başlanmış. Bunlardan bağımsız olarak milattan önce 10. yüzyılda Çin'de kullanılmaya başlanmış. Yani tamamen birbirinden habersiz kiremit kullanmaya başlamışlar. Daha sonra Romalılar döneminde çok yaygın bir şekilde kullanılmaya başlanmış ve kiremitle ilgili ilk defa bir seri üretim gerçekleştirilmiş ve kiremit standartları o günden bugüne kadar gelişmiş diyebiliriz. Tabii Korintliler döneminde kullanılan kiremitler çok büyük boyutta. Yani şimdiki kiremitlerimizin 2,5 katı boyutunda aşağı yukarı. Yani yaklaşık olarak 50 santime 100 santim boyutlarında kiremitler kullanılmış. Ama zamanla bunlar tabii hem pişmedeki problemler, çünkü piştiği zaman bunların kalınlıkları da oldukça fazla. Yani 2-3 santim civarında kalınlığı var. Pişme esnasında da bir takım deformasyonlar oluşuyor. Boyut ne kadar büyük olursa deformasyon o kadar çok oluyor tabii bu malzemelerde. O nedenle giderek kiremitlerin boyutları küçülmeye başlamış. Yani şu anda da yaklaşık olarak 20 santime 40 santim gibi ebatlarda genellikle üretiliyor. Çok ilginç, Türkiye'de kiremitlerle ilgili bir standart oluşmuş. Çünkü kiremitler arka arkaya bindirildiği zaman kapladığı mesafeyle ilgili enteresan bir standart var Türkiye'de. Aşağı yukarı 34 santim ortalama aralıkta yerleştiriyor. Tabii son zamanda birkaç farklı boyutta kiremit de piyasaya sürüldü ancak genellikle 34 santim aralıkta yerleştirilen kiremitler söz konusu. İtalya'da bir araştırma yaptık biz bununla ilgili olarak. Birbirinin aynı iki tane kiremit yok. Yani 35 firmada yaptık biz bu araştırmayı. Bütün firmaların kiremitleri farklı boyutlarda, yani biçim olarak birbirlerine benziyorlar ancak boyutsal olarak tamamen birbirinden farklı malzemeler. Kiremitlerin bir standardı olduğundan bahsettim. Şu anda da TSEN 1304 standart dediğimiz bir standarda bağlı olarak üretimleri gerçekleştiriliyor.
Peki kiremit tek başına çatımızı sudan korur mu?
Kiremit suyu emen bir malzeme. Tabii son zamanda bir takım silikon kaplamalı renkli kiremitler de üretildi ancak standardına baktığımız zaman standart bir takım test yöntemlerine tarif ediyor ve kiremitin hangi oranda su emeceğini ve hangi sürede suyu altına damlatabileceğini tarif ediyor burada. Dolayısıyla kiremit su emen bir malzeme olduğu için mutlaka altında bir su yalıtım malzemesi gerektiriyor. Her ne kadar üzerinde silikonlu bir takım kaplamalar olsa da yeni bazı kiremitlerde onların da zamanla yok olacağını dikkate almak gerekiyor. Bu nedenle mutlaka ve mutlaka altında bir su yalıtım malzemesi gerekiyor. Tabii şu var. Eskiden biz çatı aralarını kullanmazdık binalarda. Dolayısıyla çatı arasına birkaç damla damladığı zaman bir sorun yaratmazdı. Onun için de kiremitler altında herhangi bir yalıtım malzemesi olmadan kullanılabiliyordu. Ancak hem kiremidin üretimindeki bir takım deformasyonlar nedeniyle ek yerlerinden su girmeleri söz konusu olabiliyor ki son zamanda biliyorsunuz iklimler çok değişti. Çok şiddetli yağışlar söz konusu. Hele hele bir de rüzgarla itilen yağmur söz konusu olduğu zaman kiremit aralarından su girmesi kaçınılmaz oluyor. Onun için mutlaka ve mutlaka altında bir su yalıtım malzemesi kullanılması gerekiyor.
Peki kiremit altı su yalıtımı dediğimizde karşımıza kaç çeşit malzeme çıkıyor?
Kiremit altı iki tip, hatta üç tip diyebiliriz yalıtım malzemesi var. Birincisi nefes alan örtü türü malzemeler var. O tip malzemeleri kullanabiliyoruz. Bitümlü membranları kullanabiliyoruz yine kiremit altında. Onun dışında da açıklık atlayabilen oluklu malzemeler var. Yani onlarla da çok pratik bir şekilde kiremitlerimizi uygulayabiliyoruz. Mesela oluklu malzemelerden rufoline ve isoline adını verdiğim iki tip malzeme var. Rufoline dediğimiz malzemeler alaturka tip kiremitleri izolasyonu için, su izolasyonu için kullanılıyor. Ve aynı zamanda bu kiremitlerin çok doğru bir şekilde yerleştirmesini sağlayan bir malzeme. İsoline adını verdiğimiz malzeme ise kiremitlerin yine çok düzgün yerleştirilmesini sağlayan, kesinlikle su yalıtımını sağlayan çok çok pratik kullanışlı bir malzeme. Açıklık atlaması da tabii bu malzemenin çok önemli bir özelliği. Çünkü bir membran kullanacağınız zaman kiremitin altında mutlaka tam dolu bir altyapı yapmanız gerekiyor. Tabii bu da bir maliyet. Halbuki isoline dediğimiz malzemeyi kullandığınız zaman belli aralıklarla kullanabiliyorsunuz bunu, altyapısını. Dolayısıyla herhangi bir Ekstra maliyete katlanmadan, yani tam dolu yapmakla aralıklı altyapı yapıp üzerine izolini koymak aşağı yukarı yaklaşık birbirine yakın bir maliyetleri gerektiriyor. Dolayısıyla böyle bir durumda sanki siz bedavaya bir su yalıtımı gerçekleştirmiş oluyorsunuz kiremitin altında ve %100 sızdırmaz bir çatı elde ediyorsunuz.
Peki Atilla Bey, şimdi kiremit çatımızın altına su yalıtım malzemesini koyduk. Peki bu bakım gerektiren bir şey mi?
Bu malzemeleri doğru bir şekilde uyguladığınız takdirde herhangi bir bakım gerektirmiyor. Olabilecek tek şey kiremit aralarından giren tozun ya da rüzgarla itilen toprak vesairenin bu malzemenin üzerinde birikmesi. O da çok önemli bir şey oluşturmuyor. Yani malzemenin üzerinde bir toz olması alta inen suyun akmasını engellemiyor hiçbir şekilde. Bu malzemelerin en önemli özelliklerinden biri de çatı arasının havalandırmasını sağlaması. Yani 1 metrelik bir saçak uzunluğunda 100 santimetre karelik bir hava boşluğu oluşturuyor bu malzemeler minimum. Dolayısıyla da bu çatı arasının mükemmel bir şekilde havalanmasını sağlıyor. Dolayısıyla siz saçağı ve mahyayı tıkamadığınız takdirde mükemmel bir çatı arası havalandırması sağlıyorsunuz ve yoğuşmaların önüne geçmiş oluyorsunuz.
Atilla Bey, şimdi kiremit altında su yalıtım konusunu hallettik. Oraya malzememizi uyguladık ve üstüne kiremitlerimizi koyduk. Peki kiremit bakım gerektirir mi?
Elbette kiremit diğer bütün çatı kaplama malzemeleri gibi bakım gerektiren bir malzemedir. Benim tavsiyem her yıl profesyonel bir uygulayıcı tarafından çatınızı kontrol ettirmenizde fayda var. Çünkü kiremitte oluşan herhangi bir çatlak kış mevsiminde don nedeniyle mutlaka kiremiti parçalayacaktır. Dolayısıyla bu kiremitlerin değiştirilmesi gerekecektir. Sorun yaratmaması için bence her yıl mutlaka çatınızı, kiremit çatınızı kontrol ettirmenizde yarar var.
Atilla Bey, bugün kiremit konusuna değindik. Tabii kiremit sizin de bahsettiğiniz gibi çok detaylı bir konu. Ama biz tabii izleyicilerimize en azından bilgilendirme yapmak için bu kapsamda değerlendirdik. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Eğer izleyicilerimizin soruları olursa yorumlar bölümünde bize iletebilirler.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.